Evet gençler, herkese merhaba. Şimdi de iki bin yirmi e, sorularıyla e, devam edelim. Danışma kuramlarından bakalım neler sormuş ÖSYM, birlikte bakalım. İlk sorumuz bize bir savunma mekanizması sorusu arkadaşlar. Diyor ki hangi savunma mekanizmasıdır diyor. Ego mekanizmaları olarak sormuşlar. Yani ego psikolojisi içerisinde sorduğumuzda karşı tepkiyi seven bir kişinin sevmiyormuş gibi yapması, içe yansıtma, başkalarının söylediğini sonra kendi üstünüze alınmanız, kendinizde öyle olduğuna inanmanız, gerileme daha önceki gelişim dönemlerine gitmeniz, yani çocukluk dönemlerinizde işte bir altını ıslatmaya başlaması çocuğun, ödünleme birinin bir yönde eksik olduğu bir yönde fazla bir yönde başarılı olarak bunu kurtarmaya çalışması, yer yön değiştirmesi ikinci, üçüncü kişiye. Şimdi soruyu okuduğumuzda Serhat'a sürekli etrafındakiler yetersizlikle suçluyormuş. Yani yetersiz olduğunu söylüyormuş. Yetersizsin, yetersizsin. Belli bir süre sonra da Serhat bu sefer evet ben yetersizim demeye başlamış. Yani dışarıda olanı içe almış. O yüzden cevabımız içe yansıtmadır. Burada dikkat edin ya, bunu çok fazla duymamış olabilirsiniz. İçe yansıtma bireyin dışarıda söylenenleri kendine mal etmesi. Bizim eğitim bilimlerinde ya da dışa yansıtma olarak ifade ettiğimiz şey ise kendinizdeki duyguyu başkasında olmanız. Yani kendiniz yetersizken başkalarını yetersizliğe suçlamanız yansıtmadır. Bunu unutmayın. Önemli bir savunma mekanizması. on ikinci sorumuz analitik terapi ile ilgili bir soru gelmiş ve bize diyor ki aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Egonun parçalara ayrılarak işte arketipler olarak tanımlandığı bir bölümden soru gelmiş arkadaşlar. E, bakıyorum bunların hiçbiri elenemiyor. Niye? Çünkü hepsi analitik terapiye ait kavramlar. Ama burada bizim için diyor ki ben benim olan demektir. Kişiliğin bu yönü bilinçlik durumudur dediği için bir kere kolle kişisel bilinç dışı gidiyor ve sosyal ortam ifadesi bizim için de burada e, personayı ne yapıyor? İfade ediyor. Kişisel gölge bizim için bilinçsizlik durumu, yani bizim bir yerde Freud'a benzetecek olursak idimiz gibi düşünebiliriz. Persona ise süperegomuz diyebiliriz ama tam oturmaz. Biz yine de bunu şöyle diyelim. Burası bizim için hayvani yön, persona ise bizim sosyal maskemizdir. Kolektif bilinç dışı bunların içinde bulunduğu bir yapı. Anima animus ise kadın içerisindeki erkek, erkeğin içerisindeki kadın olarak karşımıza çıkıyor. on üçüncü sorumuza geldiğimizde hangi kuramı benimsemiştir, hangi yaklaşım benimsemiştir diyor. Hangi yaklaşım benimsemiştir dediği için bakalım, diyor ki insanın geçmişini ve çevresindeki etkisinde kalan bir varlık olarak görmek, davranışları nesneyi tanımlar gibi açıklamak, kişinin özgünlüğünü ve aynı zamanda seçimleri ve sorumluluğunu doğal olarak. Burada bakın sorumluluk diyor, seçim diyor, özgünlükten bahsediyor değil mi? İradesinden bahsediyor. Aynı zamanda çatışmaları yönlendir diyor. Şimdi burada bizim için aslında bir ipucu var. Cevabın Adana olduğu görünüyor ama biz şuradan eleyelim. Geçmiş ve çevre derse e zaten geçmişi psikanalitik, çevre ise davranışçı savunuyor. Ne, davranışlar da nesneyi tanımlar gibi tanımlayan kim? Bilişselci ve sistematiği de biraz işin içerisine dahil edebiliriz. O yüzden burada bunları eleştirilenler kimler? En güzeli varoluşçular.
on dördüncü soruya gelecek olursak on dördüncü soru arkadaşlar biraz tehlikeli bir soru. Bence hatalı olduğunu düşünüyorum. Yani sorunun e, seçeneklerin hatalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü normalde yetişkin bağlanmalar arkadaşlar biz şöyle ayırmamız gerekiyor. Güvenli bağlanma, bunlar daha sonra saplantılı bağlanma, daha sonra aynı zamanda bizim için kaygısız ya da kayıtsız bağlanma ve korkulu bağlanma diye ayırmamız gerekiyor. Ama şıklarda dikkat ediyorsanız eğer böyle olacak olursa bizim hepsi eleniyor. Hiçbiri tutmuyor. Bu yüzden yani hiçbiri yok işin içerisinde. E burada şöyle de bir durum var. Şunu söyleyebilirim ben size burayla ilgili. Bazen literatürde kayıtlı, kayıtsız bağlanma yerine kaçınmalı bağlanma yazılabiliyor. Yani bu dismissing İngilizcesi çevirirken böyle oluyor ama biraz evrensel soru yazmak gerekiyor. Herkesin anlayacağı tarzda yazmak gerekiyor. Bu sorunun seçeneklerinin doğru olmadığını düşünüyorum. Yani çeviriyle ilgili herkes farklı şekilde çevirirse bu durumda biz evrensel soru cevabı bulamayız. Evrensel soru seçeneği oluşturamayacağımız için sorun olabilir. Bakalım burada ne yapmış? Genel anlamda birlikte yorumlayalım. Bir kere biz yine de yorumumuzu yapalım. Bu tarz sorularda hemen şöyle yapıyorum. Esra'nın bakalım kendine ve çevreye verdiği değere bakalım. Aynı zamanda bir de kim var arkadaşlar? Metin'e bakalım. Metin kendine ve çevreye değer veriyor mu? Eğer kendine de çevreye de değer veriyorsa güvenli, kendine değer vermeyip çevreye değer veriyorsa saplantılı, kendine değer verip çevreye değer vermiyorsa kayıtlı, e, kayıtsız özür dilerim ya da kaçınmalı, korkulu bağlanma ise ikisi de birbirine değer vermiyor diyebiliriz. Şimdi soruyu okuduğumda ikisi bir kere e, bir negatif kısmı var. O yüzden cevap bizim için Adana veya Bursa olamaz arkadaşlar. Şöyle kırmızıya döndüreyim. İkisi de olamaz şöyle. Niye? Çünkü ikisi de güvenli değil. Çünkü ikisi de bir tarafa soruyu okuduğumuzda değer vermediği görülüyor. Peki şimdi ben buradan yorum yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Kendi adıma yorum yapmaya başlıyorum. Saplantılıyı Türkçe'ye çevirirken net bir şekilde çeviremezsiniz. Bu yüzden sanki C seçeneğinin hiç olmayacağını. Ben sanırım korkuluyu e, sanırım şey yapıyor. E, kaygılı yerine çeviriyor arkadaşlar. Yani korkulu yerine kaygılı olarak çeviriyor. O yüzden ben iki tarafında kaygılı olmadığını düşünüyorum. O yüzden C seçeneğini deliyorum. Yani biraz artık burada çok derin bir akademik bilgi ya da biraz İngilizce bilgisiyle çözmeniz gerekeceğini düşündüğüm bir soru açık söylemek gerekirse. Şimdi geri kalan okuduğumda bir kere Esra kesinlikle e, çevreyle ilgili bir problem var. Yani çevreye güvenmiyor değil mi? Burada çevreye bir eksi var. Aynı zamanda e, sürekli kendisiyle ilgili de bir şey var. Bu durumda Esra'nın iki tarafa da kendine de çevreye de değer vermediği, değerli görmediği görünüyor soruyu okuduğumuzda. O yüzden Esra'nın bir kere kaygılı olduğunu yorumlayabilirim. O yüzden cevabım biraz D'ye doğru buradan dolayı gidiyor. Peki Metin'e baktığımızda Metin ise dikkat ediyorsanız Esra'yı kendinden uzak duruyor. Biraz kendisine değer verip öyle değil mi? Bak dikkat edin. Esra'dan uzak durmak istediği için biraz sanki kaçınmalı taraf yaklaştığı görülebiliyor. O yüzden Denizli olarak tanımlıyoruz. Ama bu soruyu sınavda benim gibi böyle çözmeniz mümkün değil arkadaşlar. Biraz şöyle diyelim çok zor bir soru olmuş. Hata yapabilmenizin yüksek olacağı sorulardan bir tanesi.
Gelelim on beşinci soruda buna göre öykünün yaşadığı ayrılığa ilişkin psikolojik danışmanın kullandığı terapötik teknik ve yaklaşım eşleştirmesi diyor. Duygu takal, gestalt, maruz bırakma davranışı, derine inme bilişsel, aşağı ok, yukarı ok, ev ödevi davranışçıları da var, rol oynama, akılcı olabilir. Bunların hepsi var. Bakalım soruyu okuduğumuzda diyor ki e, ilişkili olduğum hayatımda peki geçen oturumlarda bu yana ne yaşıyorsun diye bir soru sormuş. Yani geçen oturumlardan bu zamana kadar neler yaşadın diye bir soru sormuş ve bu sefer öykü anlatmaya başlamış bize. Demiş ki e, soruda işte sürpriz bir gelişme, nişanlı gülerek ayrıldım, konuşmak için beni çağırdı, bu ilişkiyi yürütmek istemediğini vesaire. Burada bir açıklamada bulunmuş. Bu durumda tutunduğun son dal kırıklığı için büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsun. Yaşadığın hayal kırıklığına odaklanır mısın diyerek o duyguyu o anda tekrar yaşamasını istiyor, değil mi? Bakın duyguyu yaşamak, duyguyu da duyguyu yaşamak olduğu için bir kere duyguda kal tekniği kesin var. Evet, bu duygunun nasıl yaşadığını anlatabilir misin dediği için de teknikten çözüyoruz arkadaşlar. Yani dikkat edin, hani şeyden çözemiyoruz. Yaklaşım çok belli değil. Teknik duyguda kal. Duyguda kal da Gestalt'a ait olduğu için cevabımız Adana. Gelelim şimdi on altıncı soruya. Diyor ki bireyin en belirgin motivasyonu aldığı hazzı arttırmak. Yani hedonizmden bahsediyor arkadaşlar. Hedonizm. Hedonizm iki kuramda biliyoruz. Birisi psikanalitikte, öyle değil mi arkadaşlar? Genel olarak bilirseniz değil mi? Hedonizm psikanalitiktedir. İkincisi ise arkadaşlar bizim için neredir? E, akılcı duygusalda, hatta bir de özür dilerim hafif de bir gerçeklik terapisinde vardır. Ancak işin içerisine şimdi az arttırmak, acıyı azaltmaktır. Güzel. Yaptığı her şey bireyin kendi seçimidir. Şimdi bu kendi seçimi ifadesi yaşamdaki değişim ve yaşam üzerindeki kontrol bireyin yaptıklarına bağlıdır. Bakın dikkat edin. Kendi seçimlerini, kendi seçimlerini kontrol etme ifadesi çok önemli bir kelime, anahtar kelime olduğu için bu da cevabımız gerçeklik terapisine gidiyor arkadaşlar. Akılcı duygusal düşüncelerden bahsedecekti Edirne'ye gitmek için ama burada Bursa bizim için doğru olarak geçebilir. on yedinci sorumuz. Bir öğretim üyesi öğrenciler derste bireyin sahip olduğu ego durumları vesaire, çeşitli ego durumları, yani ne diyor işte arkadaşınızla konuştuğunuzda, yani ego durumları dediğimizde direkt transaksiyon analiz karşımıza çıkıyor. Basit sorulardan bir tanesi arkadaşlar, değil mi? Çocuk egosu, yetişkin egosu ve ebeveyn egosu. Gelelim danışan ve psikolojik danışman arasındaki bir terapötik beceriden bahsedilmiş. Annen seni sürekli eleştirdiği için ona öfkelisin çünkü annen seni sevmesini ve sana şefkat göstermesini istiyorsun diyerek bir kere hı hı gibi basit düzey tepkiler, yeniden planlama, başka bir oturumla ilişkilendirme, içeriği alıp da duyguyu ifade, düşünceyi ifade etme değil, direkt amacın kişiselleştirmesi olduğunu görebiliyoruz seçenekte. O yüzden Bursa olarak karşımıza çıkıyor. on dokuzuncu sorumuz, danışmanın kullandığı terapötik beceri hangisidir diyor. Hatırladığım kadarıyla iki hafta önceki oturumda da diyerek ne yapmış? Daha önceki oturumlarla bağlantı kurması bağlam olarak karşımıza çıkıyor. yirminci sorumuzda arkadaşlar danışman bu tepkisiyle aşağıdaki terapötik becerilerden hangisini kullanmıştır diyor.
Anladığım kadarıyla eşinle çatışmamak için önlemler aldın. Ancak bu önlemleri uygulama konusunda eşinle tartışmalar yaşadın. Eşinle ilişkinizde yaşadığın sorunlardan dolayı üzgünsün. Yaşamdan zevk alamaz hale geldin şeklinde bir ne yapmış? Kişiye bir sanki açık söylemek gerekirse böyle baştan sona anlattığı şey değil mi? Böyle bir baştan sona bir, bir daha bir tekrarlamış sanki. Kısa bir tekrar var gibi işin içerisinde. O yüzden sorumuzun cevabını kısa bir tekrar olduğunu düşündüğümüzden dolayı özetleme olarak çevirmemiz lazım. Burada yakından ilgilenmeyle konuşmaya açık davete gitmezsiniz sanırım. Çünkü açık sorular ve kişiye samimi bir durumla karşılaştırmak. İçerik yansıtma, duygu yansıtma içerisinde belki duygu yansıtma çeldirici olabilir ama burada bir sürü kavramdan yani bir sürü olayı baştan sona aktardığı görülüyor. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi sorularını da çözdük. iki bin yirmi bir sorularıyla görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer uygulamadan memnun kaldıysanız beğenin ve size zahmet paylaşın. Aynı zamanda kanalda abone olursanız uygulamalarımızı yapma konusunda motive oluruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.